Yeni videodan herkese selamlar. Arkadaşlar, Juniper'e güncelleme geldi. 2025.26.4 güncellemesi. Şimdi onu indiriyorum. Onu burada evimizde internet olmadığı için şöyle telefonun internetini paylaştım. Hotspot olarak. Wi-Fi'den bağlandım. Güzel, hızlı şekilde indiriyor. Biraz internetimizi harcayacağız ama bakalım ne kadar harcayacak. Bu arada pil ısısı yüksek diye uyarı verdi. Bu diğer telefonumuz. Aynı zamanda yükleme de yaptığı için şu şarjdan alalım. Kenarda dursun. Arkadaşlar, 26.4 güncellemesi geldi. Şimdi bu merak ettiğim bir güncellemeydi. Bu arada bu arabaya hiçbir güncelleme yapmadım. İlk defa güncelleme yapıyorum. Şöyle indirmeye başladı. Sürüm notlarına bir bakalım sizlerle birlikte. 2025.26'da güzel değişiklikler var arkadaşlar. Bakın şu ışık senkronizasyonu neymiş? Işık ve sesi mükemmel uyum içinde deneyimleyin diyor. Toybox'tan ışık senkronizasyonuna gittiğimizde müziğe göre ışığın, yani şu ambiyans aydınlatmalarımızın rengi değişecek. Bu merak ettiğim bir detaydı. Bakalım nasıl olacak? Eğlenceli olabilir diye düşünüyorum. Yol kamerasına bir güncelleme gelmiş. Daha esnek görüntüleme için oynatma hızını ayarlamamıza izin veriyormuş. Bu sanki vardı. Eski Tesla'da ben 0.5'e 1'e 2'ye aldığımı hatırlıyorum. Ne demiş? Videonun ekran doldurmasını ya da orijinal boyutu korumasını seçebilirsiniz diyor. Güzel. Varışta tesis bilgileri. Bu da navigasyonda varışı ayarladığımızda erişim kodu, park kısıtlamaları, seviye kat bilgileri gibi bilgileri veriyormuş. Sanırım daha çok süper şarjörlerde işe yarayacak. Buna bakıyordum. Süper şarjörün kaçıncı katta olduğuna bakıyordum. Navigasyonda da gösterecekmiş. Güzel bir ayrıntı olabilir. Ses ayarlarına bir güncelleme gelmiş. Burada equalizer ayarlarımız şuradan göstereyim bu arada. Ben bu şekilde ayarlamıştım. Bunları birden fazla ön ayar oluşturup kaydedebiliyormuşuz. Güzel. Bu da iyi. Bazen müzik türüne göre çünkü değişebiliyor istediğimiz eko ayarları. Kullanım kılavuzu. Kullanım kılavuzu servis kısmındaymış. Bu zaten çok kullandığım bir şey değildi ama buraya da eklenmesi iyi olmuş. Şu eski versiyonlarında şu da vardı. Benim sanırım bu da yüklü değildi. Şu bir tane video yapmıştım. YouTube'da da mevcut, Instagram'da da mevcut. Arka kapı kolunu 3 saniye çekili tuttuğumuzda şarjı durduruyordu arkadaşlar. Bu ben eski Tesla'mda yapmıştım bu güncellemeyi. Bunda vardı. Şimdi Juniper'e de gelmiş. Canlı şarj takibi de şu da widget gibi yukarıda gösteriyor. Şarjınızın yüzde kaçta olduğunu, kaçta gittiğini, yani şarja taktığınızda ne kadar zaman kaldığını gösteriyor. Güvenlik iyileştirmeleri var. Yine 26.4'te de küçük düzeltmeler gelmiş. Bakalım yükleme durumumuz, yarısı yüklendi neredeyse.
Bir durdu mu acaba? %0'da ama kontrol edeyim onu. Bu arada premium bağlantı 25 Ağustos'ta doluyor arkadaşlar. 25 Temmuz'da aracı teslim almıştım. Bir ay ücretsiz veriyor biliyorsunuz. Bir aydan sonra aylık 150 liraya abone oluyorsunuz. Yine abone olacağım tabi. İçeriğinde neler var bir bakalım. Canlı trafik görselleştirmeleri, uydu görünüm haritaları, video müzik akışı, karaoke ve Wi-Fi ve hücresel bağlantı üzerinden internet tarayıcı sunuluyor. Yani almanızda fayda var. YouTube, Spotify vesaire sınırsız şekilde dinlemenize, izlemenize olanak sağlıyor. Tesla'sı olan birisinin kesinlikle bunu almasını öneriyorum. 150 lira şu an gayet uygun bir rakam sınırsız internet için. Yani sınırsız diyorum çünkü ben daha hiç dolduramadım. Bilmem dolduran varsa yorumlara yazarsa sevinirim. BYD'de ya da TOGG'da belli bir gigabayta kadar sınırlıymış sanıyorum. Ya ücret de alınmıyormuş ama onlarda. O da bir avantaj. Bizde de 150 lira güzel de çekiyor. Yani yollarda Turkcell bağlantısı olduğu için gayet güzel çekiyor. Şu Toybox'a gelelim bakalım neler var. Işık gösterisi, renklendirici, boombox. Şu gökkuşağı yolunu yaptığımızda ambiyanslarımız da ona göre hareket ettiğinde şunların rengi değişiyor. Noel Baba'yı da mesela bir yapalım. Evet, açıldı. Işıklar ona göre şekil değiştiriyor. Bu arada ışık gösterisini yaptığımızda iç ambiyansların da rengi değişiyor ona göre. Gerçekten güzel. Bir ara şu ışık gösterisi videosu da yapalım. Hoşuma gitti. Şimdi güncelleme iniyor. Güncellesin bakalım. Diğer detaylara bakalım az sonra. Arkadaşlar güncelleme yüklendi. Yalnız bir yaklaşık 15-20 GB arası bir veri indi. Tabi bu bende daha önceki güncellemeler inmiş değildi. Onları da indirmiş oldu. Belki navigasyon da güncellemiş olabilir. Ondan dolayı yüksek olduğunu tahmin ediyorum. Yani bir telefonun bayağı bir verisini götürdü. Neyse, gelen özelliklere bakalım. Şimdi Toybox'a giriyoruz arkadaşlar. Şöyle ışık senkronizasyonu diye bir şey açıldı. Bunu az önce ben baktım. Şöyle RGB ışıklarını müzikle senkronize et kısmını açıyoruz. Şuradan rengimizi ayarlıyoruz. Şöyle kırmızıyı seçelim bakalım. Bakın ambiyanslar kırmızı oldu. Tamam, buraya kadar bir şey yok. Şimdi maksimum parlaklık diyelim. Park halindeyken gece kulübünüz diyor. Bir tık artıyor bakın. Şöyle bir tık daha arttı. Ondan sonra şimdi bir müziğe gelelim bakalım. Telife girmesin. Az çalacağım.
Güzel. Ambiyanslar müziğe göre hareket ediyor arkadaşlar. Bu anlamda güzel olmuş. Buradan ayarların albüm kapağı rengine eşleştir dedim. Bakın albüm kapağı Tarkan'ın albümüymüş. Mavi renkli. Ona göre mavi yaptı. Ondan sonra ne gelmişti? Şurada ses ayarlarına girdiğimizde bakın ön ayar oluştur kısmı gelmiş. Buraya ön ayar oluştura bastığımda ön ayar adı giriyoruz. Mesela buraya rock diyelim. Rock müziğe göre ayarımızı yapıp buraya kaydedebiliriz. Sil dedim. Bu ayarı sildim. Şöyle başka neler vardı? Şu araç kısmına geldiğimizde araç ayarlarına. Kamera ayarlarında bir değişiklik vardı. Şu güvenlik kamerasında izleme kısmına geçelim şuradan. Yoldaki olaya geldik. Şöyle bir kere bastığımda bakın ekran boyutunu değiştiriyor şöyle. Daha sonra şurada 1x, 2x, 0.5x'miş. Burada bir olay varmış. Neymiş bu? Yani şu otoyoldaki geçen karşılaştığım olay. Bunu da göstereyim aslında. Yeri gelmişken şöyle denk gelirse. Evet, şuralarda otoyola girdik. Otoyolda şu tırın lastiği patlamıştı. Biraz hızlandıralım. Hem bunu denemiş oluyoruz. 2x'e aldım. Bakın tırın yanından geçiyorum. Şöyle sağ kameraya geçeyim. Bakın tam 0.5'e aldım. Hatta biraz geri alabilirsem. Şimdi patladı. Bayağı bir parçalar sıçradı. Arka kameraya bakın. Şurada kırmızı T-Roc sanırım ona bir hasar geldiğini düşündü. Sağa çekti ve aracına baktı. Umarım bir problem olmamıştır. Şimdilik dikkatimi çekenler bunlar. Arkadaşlar şu bölüme kullanıcı kılavuzu diye bir bölüm gelmiş. Burada bildiğimiz kullanıcı kılavuzunun daha kolay bir bölümü var. Bakın otopilot özelliklerine girelim. Nasıl otopilotu açacağımızı anlatıyor. Uyarılar, sürüş, başlatma, gücü kesme, vites değiştirme vesaire hepsi burada. Şöyle bir vitesi de kısaca göstermeye çalışayım size. Frene basıyorum. Bakın frene bastım.
Şöyle buradan geri veya ileri alabiliyoruz. Şöyle ileri. Parka almamız için P'ye bir kere dokunuyoruz. El frenimizi çekmek için de şuna basılı tutuyoruz arkadaşlar, ayak frendeyken. Bakın P'yi çekti burada. Şimdilik tespitlerim bunlardı arkadaşlar yeni güncellemeyle. Siz nasıl buldunuz? Bu müzik olayı güzel. Ben bunu kullanırım. Eğlenceli duruyor. Bakalım daha da başka güncellemeler gelecek mi? Bu arada bugün bir şey açıklandı. Eylül ayına kadar envanter olmayacağı açıklandı. Envanter satışı olmayacakmış. Ve bir de geliştirilmiş otopilotun fiyatını yarıya indirmişler bir ay içerisindeki satın almalarda. Bilmem, ben de düşünüyorum arkadaşlar, otomatik park benim değil ama eşim için ihtiyaç olabiliyor. Bakalım belki de satın alırım arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın.